Arkadaşlar, evet. Turkey Town bitiriyoruz. Arkadaşım Kazakistanlı arkadaşımla. İki tane Goodly koydu. İkisi de belki bir tane şey var. İki tane pardon. Bakın kaç tane boss geliyor. İşlemiyor. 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 Benim de shield'larım bu işi yapıyor ya. O repair drone, tövbe tövbe. Drone'u hallediyor her şeyi. Yani uyutmalar işlemez. Hiç uyumuyor bile. Bu ne? Ha, bu J mi? Tamam. Oğlum biraz şey konuşayım lan. Hı, adamda da glitch var, evet. Ben de 40 47 bin ne? 47 bin şey var neredeyse. Para. Para para. Para. Aa, glitch. Ağzımı açmayaydım. Evet, son. Son, evet. Bu nasıl güçlü oluyor lan? Bunu ben şeyde bu update'de şey görmüştüm. 100 canlı olduğunu görmüştüm. Ben de öyle gösterdim. Tamam abi, son. Son son son. Uy. Giant Jam Turkey Toilet. Uhuhu. Peki benim böyle hep söylediğim gibi söylemem. Bu arada yenince 900'e yakın olacak. Hadi be. 880 TL kazanacağız şunu öldürürsek. OMG. Oh my god. Ama ben oh my god. Son tuvalet. Son tuvalet. Son tuvalet. Son tuvalet. Son, son, son. Son, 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 son. Son, son. Hayır, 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 hayır. Sakın. Hayır, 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 hayır. Evet.
Oh yeah. Ama yoktu. Bu arada direkt 960 kazanmışım ben. 960 kazanmışım direkt. Ve bir tane çok iyi crate kazandım. Ha. Evet. Bilmiyorum. Ne çıkacak abi? Birlikte açalım o zaman. Gelin birlikte açalım. Birlikte açtıktan sonra kapatıyorum zaten. Aga benimki çok kasıyor. Sizde de kasıyordur. Aga açalım. Açalım açalım. Hadi. Yine bitirdik. Her zamanki gibi. Heh. Oo. Ama bu bende var. Niye epic çıktı direkt? Direkt epic çıktı ama. Arkadaşlar, jetpack kamerama verin. Bak. Bunları aldım. Ha bir de Kazakistanlı arkadaşımı tanımıyorum. Tanımadığım zamanlar. Yani az önce tanıştık. Arkadaşım diyor bana ama arkadaş ekle. Şimdi Ninja verdim. Ama hiçbir şey vermeme karşılığında. Verdim. Teşekkür etti. Tabii İngilizce. Sonra direkt trade attı. Ninja'mı geri verdi. Ama öyle normal ninja değil. Oğlum bir gidin ya. Ninja, Titan TV Man ve Dark Speaker Man verdi. Hadi bitiriyorum. Bay bay.